Şimdi tabii hep geldiniz ama emin olun tek tek sorsam size, herkesin, her birerlerinizin teheccüde kalkmasının bir hikayesi vardır. Kalkıp camiye gelmenizin bir hikayesi vardır. Ya şöyle oldu, böyle oldu ama şöyle yaptık, böyle geldik diyeceksiniz yani. Yani bu işi güçleştirmeye çalışanlar var. Eğer değerli kardeşlerim, nefsi emmare hasta ise, hastalık varsa nefsi emmarede, ona Allah'ın tüm emirleri zor geliyor. İşin hulasası, özü, özeti bu. Yani şimdi bir düşünün, böyle Antep'ten bir Antep fıstıklı baklava getirseler bize, he? Fıstıkları tıkamışlar içine böyle, sığmamış, sağdan soldan taşmış böyle, he? Sabah sabah biraz efendime söyleyeyim, bize böyle baklava gelse oturup nasıl yeriz değil mi? Oo, adam bir oturuyor yiyor, yedikten sonra bir de altını da böyle sünnet diyor. Hocam sünnettir diyor. Tamam da hocam başka sünnetler de yok mu yani? Hep baklavanın altını temizlemek mi sünnet yani? Yani bize böyle lezzetli geliyor, yiyoruz. Ama emin olun aynı baklavayı götürün bir hastanın önüne koyun. O çok güzel lezzetli olan baklavadan bir tane alıp ağzına alıp ısırdıktan sonra ne diyor? Bunu kaldırın diyor, bana toprak gibi geliyor diyor. Yiyemem diyor. Öyle mi değil mi? He? Peki nedir? Aradaki fark ne? Aradaki fark bakın, birisinin sıhhatli olması, öbürünün hasta olmasının bir neticesi. Hastaya nasıl ki zorla yediriyorsan, bazen çocuk hasta oluyor, burnunu tutarak yediriyorsun. Çorba iç oğlum şifa, bunu içmen lazım iyileşmen için. Heh. Neden hasta? Sıhhatli olduğu zaman senin önündekini kapar yer halbuki. Demek ki bu meselenin sağlamlıkla, hastalıkla nesi var? Alakası var. Eğer insanın ruhu, ruhaniyeti sağlıklı, sıhhatli tedavi görmüş olursa, onun önüne teheccüd de koysan götürür, camiye git cemaatle kıl götürür, günde efendim şu kadar rabıta edeceksin, şu kadar murakabe edeceksin götürür, şu kadar bin Allah diyeceksin, şu kadar bin la ilahe illallah diyeceksin, alır götürür onu. Sağlıklı adam.
Ama eğer hastaysa birisi bana öyle dedi. Hocam şu abdest almak bana öyle ağır geliyor ki diyor. Şu abdest almak. Nesi ağır kardeşim? 2 dakikada sıcacık su capcup hemen önünde musluk gidiyorsun, alıyorsun, geliyorsun. Ama çok ağır geliyormuş. Kimisine tesbihi eline almak çok ağır gelir değerli kardeşlerim. Hastalığın durumuna göre değişir. Şimdi demek ki ne anlıyoruz bundan? Efendime söyleyeyim, güçtür kat'i hakkın yolu. Evet, Mevla'nın yolu zordur ama kime zordur? Kime zordur? Hasta olana zordur. İşte bizim kendisine müracaat ettiğimiz, elinden tuttuğumuz mürşidi kamil bu işin tabibi değerli kardeşlerim. Bize uyguladığı efendim tedavi yöntemleri, günde şu kadar istiğfar diyeceksin, şu kadar salatu selam diyeceksin, şu kadar Allah dostlarını düşüneceksin, rabıta edeceksin, peşinden de şu kadar Allah Allah la ilahe illallah diyeceksin. Bunlar hep bu rahatsızlıklarımızın, hastalıklarımızın şifa bulması için Allah dostunun bize manevi olarak yaptığı aslında nelerdir? Yaptığı tedavilerdir. İşin sonunda hakikaten öyle bir hal gelir insana değerli kardeşlerim. Devam, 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 devam. Bu nefsi emmare teheccüde kalkmaya alışır, camiye cemaate alışır, efendim tesbihe zikrullah'a alışır, rabıtaya murakabeye alışır, alışır, alışır hepsine. Sıhhat buldukça bu işe ısınır. Evet. Güçtür kat'i hakkın yolu, dergahı hem gayet ulu. Allahu Teala Hazretlerin dergahı son derece yüce, yüksek. Biz hangi ibadetleri yaparsak yapalım, onun huzuruna layık bir ibadet olmuyor. Onun huzuruna çıkacak ibadetler değil. Neden? Dergahı hem gayet ulu. Bizim ibadetlerimizin ona layık olmasından münezzehtir Allah Celle Celaluhu. Onun için buyurulmuştur ki Subhaneke ma abednake hakka ibadetike ya mabud. Ey ibadet olunan Allah'ım, seni noksan sıfatlardan tenzih ederim ama sana hakkıyla ibadet edemedik. En büyükler böyle demişler.
Sübhaneke ma şekernake hakka şükrike ya meşkur. Ey şükran Allah'ım, senin noksan sıfatlardan tenzih ederim ama sana hakkıyla şükredemedim. Sübhaneke ma zekernake hakka zikrike ya mezkur. Böyle gidiyor. Yapamadık diyorlar yani. Niye? Dergahı hem gayet ulu. O zaman ne olacak? O zaman ne olacak? O zaman işte burada Allah bize bir usul öğretiyor. Bizim acizane, eksik, noksan, yamuk, yumuk, Allah'ın dergahına layık olmayan ibadetleri biz Allah dostlarının ibadetlerinin arasına kaynak yapacağız. Araya böyle sokuşturuvereceğiz. Aradan hocam ya Rabbi benimkini de kabul eyle ya Rabbi. He? Ancak öyle oluyor. Onun için bize ihdinas sıratal müstakimi öğretmiş. Bak, beni değil, bizi diyor, bizi. Niye bizi? Orada tefsirlerde diyor. Buyurulur ki orada onu derken kendi ibadetlerimizi, kendi kulluğumuzu Allah'ın has kullarının ibadetlerine, kulluklarının arasına katarak Allah'a sunmayı Allah bize öğretiyor. Dergahı hem gayet ulu. Onun için yaptığımız tüm ibadetleri efendim Allah dostlarının ibadetlerinin arasına katarak Allah'a sunalım. Mevla Teala Hazretleri dostlarının ibadetlerini geri çevirmez, reddetmez. O arada seninki de araya kaynamış olur. Seninki de arada kabul edilmiş olur. Dergahı hem gayet. Dikkat edin, esas bu kadar şeyi burası için okudum. Sıdk ile olmazsan kulu, etmez yolu asan sana. Sen Allah'a kullukta sadakatini ortaya koymazsan, bir gün kalktın, bir gün yattın, bir gün geldin, bir gün kaçtın, bir gün yaptın, bir gün bıraktın, bir gün verdin, bir gün aldın. Böyle değil. Bizden dosdoğru Allah yolunda bir çizgi isteniyor. Bunun adına da sadakat deniyor değerli kardeşlerim. Bu fedakarlıkları yapmak, bu ibadetlerde bir çizgiyi yakalamak, bu Allah'a karşı sadakatimizin bir ifadesi oluyor. İşte eğer sen bu sadakati ortaya koyarsan, o zaman Allah yolu sana asan eder. Çünkü sıdk ile olmazsa kulu etmez yolu asan sana diyor. Sadakat istiyor bizden yani.
Allahu Teala Hazretleri bizi dünyada ahirette dostlarından ayırmaya inşallah. Onlar bize lazım. Onlarsız bir şey yapamayız. Efendi Hazretlerimizden nakledeyim. Sanki yeni bir şey naklediyorum. Bu konuştuğum da Efendi Hazretlerinden ya. Ne söylesek aslında Efendi Hazretleri konuşuyor size. Biz aradan bir mikrofon, hani bunun bir burada konuşanı var, bir de orada duyuluyor ya, onun gibi bir adamız biz. Kendimizden bir şey bulduğumuz yok. Kendimizden bir şey söylediğimiz yok. Onlar çalıştılar, çabaladılar, bize anlattılar, konuştular. Oradan aldığımızı, o da tamamını nerede aldık? Aldık, kimini döktük, kimisini efendim heba ettik. Muhafaza ettiğimizi de Efendi Hazretleri adına işte diyoruz ki budur yani. Bizim bir sermayemiz yok yani. Biz servisini yapıyoruz. Tüm yemekler oradan. Efendim yine bir sözünü, kelamını söyleyeyim ki emin olun kıymetli kardeşlerim, 40 tane kitap, bak 40 tane kitap devirseniz böyle bir söz bulamazsınız ya. Şimdi buyurdular ki akrab ile beraber olan akrab olur, akreple beraber olan akrep olur. Sanki hep aynıymış gibi ama farklı şeyler. He? Ne anladınız şimdi? Akrab, akrab Allah'a ziyade yakın olan kullar. Efendim söyleyeyim. Akrabu ileyhi min hablil verid var ya. Akrabu ne demek? Ziyade yakın, ileyhi kuluna Allah Celle Celaluhu min hablil verid. Akrab işte o ziyade yakınlık. Eğer Allah'a ziyade yakın kullarla beraber olursan sen de akreb olursun. Allah'a yakın bir kul olursun. Bu işin şartı bu. Bu işin yolu bu. Ama akreple beraber olursan, akrep ne? Akrebi anladık. Akrep ne? Akrep de o malum var ya yaratık, hani sırtında böyle iğnesi olan, zehiri olan, huyu illa sokacak, illa zehirleyecek. He? Akreple de beraber olursan akrep olursun. Allah Allah. Değerli kardeşlerim, bilhassa gençler için söylüyorum. Gençlerin, yeni neslin Efendi Hazretlerini büyüklerden, Efendi Hazretlerini bilen, tanıyan, ondan görüşen, ondan yaşayan insanlardan Efendi Hazretlerini dinlememiz lazım.
Dinlememiz lazım. Çünkü büyüklerin olaya bakışıyla gençlerin olaya, yenilerin olaya bakışı bakıyorsunuz bir değil. Bir tane de misal vereyim, gözleriniz açılsın. Efendim, bir baba evladını almış, gel hocam senle beraber, gel oğlum senle beraber pikniğe gidelim. Oğlu da baba eski bir efendim zat, imanda, İslam'da böyle eski, tecrübeli. Evlat da yeni okulları bitirmiş, üniversite diploması almış, yeni kafa bir çocuk. Gel beraber gidelim. Gittiler açık bir alana. Efendim çadırı kurdular. İşte konuştular biraz, sohbet, muhabbet. Sonra yattılar, uyudular. Gecenin ortasında baba evladı uyandırmış. Oğlum kalk kalk. Kalktı. Bak bakayım ne görüyorsun dedi baba. Şimdi işte okumuş ya, okuduğu okullardaki ilim. İşte efendim şu büyük ayı, şu küçük ayı, şu kutup yıldızı, şu şuradan şuraya kayar, bu buradan gider, buraya bakarsan şöyle bulursun. Babası dedi ki, affedersin onun lisanıyla söylüyorum. Ulan salak oğlum, yok onu sormuyorum oğlum, çadırı çalmışlar dedi be, çadırı çalmışlar. <laughs> Sen şeyi söylüyorsun, o yıldız bu yıldız, çadır gitmiş yani. Efendim emin olun bu misalde olduğu gibi gençlerin olaya bakışıyla yaşların bakışı aynen böyle. Efendi Hazretlerimiz hafızlığı bitirdiği zaman yaş olarak hadi demeyelim de şöyle bir şey var. Halasına diyor, halasına ziyarete gidiyor Efendi Hazretlerimiz hafızlığını bitirmiş. O zamanlar böyle çeşme falan yok, abdest alacak ibrik var, ibrikle abdest alacak. Fakat Efendi Hazretlerimiz ibriği kaldıramıyor, zorlanıyor yani, ibrik. Hala diyor ki ya şuna bak diyor ya, ibriği kaldıramıyor diyor ama koca Hazreti Kur'an'ı ezberlemiş diyor ya. Bak görüyor musunuz? Yani Allah dostlarının o zamandan beri böyle bir kokusu geliyormuş he. O yaşlarda köyün çocuklarıyla beraber uzak yere efendim ders okumaya gidiyorlar ama tabii herkes Efendi Hazretleri, Mahmud Efendi, Mahmud Efendi, tazim ona, efendim bütün iltifatlar ona. Çocuklar kıskanmışlar, anlaşmışlar. Köyden çıkınca bir dikenliğin yanından geçerken Efendi Hazretlerini dikenliğin içine itmişler. Dikenlik.
Dikkat buyurun, dikenlikten çıkıyor Efendi Hazretleri, hiçbir kelime yok. Tek tek o batan dikenlikleri çıkarıyor, çıkarıyor, çıkarıyor. Çocuklar da böyle bekliyorlar. Ne diyecek? Ne söyleyecek bize? Dikenleri bitirdikten sonra de hadi diyor, ne duruyorsunuz, hadi gidelim diyor. Tek kelime yok. Niye böyle yaptınız? Niye beni ittiniz? Şunu ettiniz? Siz ne adi insanlarsınız falan. Hani öyle değil. Ne duruyorsunuz? Hadi gidelim ya. Bir tane daha anlatayım da neyse, açılmışken feyiz bassın hani Efendi Hazretlerimiz. Bu hafızlık hani bittiği zaman Karadeniz'de işte ne yapıyorlar? İcazet değil mi yapıyorlar? Hakikaten millet de bu işe hevesle alışmış. Millet toplanıyor şimdi. Bütün o icazet alanlara herkese bir vazife veriyorlar. İşte sen Esmaül Hüsna'yı oku, sen Aşr-ı Şerif oku. Efendi Hazretlerine de kalabalık cemaat, çok kalabalık. Sen de kürsüye çık vaaz et demişler. Herkes işini yapınca en son Efendi Hazretleri 40 yıllık merkez vaizi gibi büyük bir olgunlukla geliyor, çıkıyor kürsüye. Oradan gün görmemiş, güneş görmemiş kelimeler, cümleler, sanki büyük bir insan, sanki değil öyle zaten de öyle vaaz ederken orada kim varmış biliyor musunuz? Hasbi Hoca'nın babası varmış. Hasbi Hoca'yı hepiniz tanıyorsunuz değil mi? Tanımayan var mı? Allah rahmet eylesin bütün geçmişlerimize, ihvanlarımıza. Hasbi Hoca'nın babası. Hasbi Hoca ile Efendi Hazretleri'nin arasında hani 5-10 senelik bir fark hadi vardı. Babasıyla Efendi Hazretleri'nin arasında çok yaş farkı var. Efendi Hazretlerimiz böyle tatlı tatlı konuşurken Hasbi Hoca'nın babası göya bir öngörüde bulunuyor. Hani hissediyor ya bu büyük ihtimal geleceğin en büyük adamı olacak. Ne yapayım? Bu nasıl hani çocuk, ben gideyim buna ahiret kardeşliği teklif edeyim, ondan bir ahiret kardeşliği koparayım demiş, düşünmüş. Sohbetten sonra gelmiş demiş ki hafızım demiş, senden bir ricam var. Buyurun demiş. Beni ahiret kardeşliğine kabul eder misin? Ne beklersiniz arkadaşlar? Ne beklersiniz? Efendi Hazretleri buyurmuş ki olur ama demiş bir şartım var demiş. Bak bak, olur ama bedava olmaz. Bir şartım var. Şaşırmış. Nedir, ne istiyorsun? Sakal bırakırsan olur demiş be. He?
Sakal bırak, ahiret kardeşi olalım demiş be. O da tamam demiş. Olmuş, bırakmış yani. Sonradan bu inşaatlarda falan çalıştığı için bir gün beton kaçmış sakalına, dökülmüş, temizleyememiş, hani sakalını kesmiş. O gün Efendi Hazretleri kapıya dayanmış. Haberi yok normalde. Kapıya dayanmış, kapıyı çalıyor. O da sakalını kestiği için dışarı çıkamıyor. İçeride eşine diyor ki, de ki yok evde, yok evde de. Efendi Hazretleri kapının önünde, duyuyorum sesini, ya çıkarsın ya da buradan gitmem demiş. Mecbur adam çıktı. Çıktı, daha çıkar çıkmaz özünü. Vallahi hafızım, billahi ben hani isteyerek yapmadım. Hani beton kaçtı da temizleyemedim falan. Söz ver yine bırakacaksın o zaman demiş yani. Tamam. O gün yakaladı Efendi Hazretleri onu. Yani Efendi Hazretlerini tabi anlamak anlatmak kolay bir şey değil, zor. Efendim hemen hızlı. Rivayettir Zebur'dan fa'tekidni. 104 kitap gönderildi. Bunların dördü büyük kitap. Zebur bu büyük kitaplardan bir tanesi. İşte o Zebur'da rivayet ediliyor ki sevgili Allah'ımızın Zebur vasıtasıyla gönderdiği ayetlerden birisinde buyuruyor ki sevgili Allah'ım fa'tekidni, kulum ben bana itikad et, ben varım, ben nereye gidiyorsun? Fe eyne tezhebun, bıraktın Mevla'yı gidiyorsun. Onu demek istiyor. Bana itikad et. Enel matlubu fetlubni tecidni. Matlub olan benim, aranılacak olan benim, istenilecek olan benim, kendisine yönelilecek olan zat benim. Fetlubni, beni talep et, tecidni, bulursun beni. Şimdi buyruluyor ki men talebe şeyen vecedde vecede. Manası ne? Bu Arapça ibarenin manası. Men her kim ki talebe şeyen, bir şeyi talep ederse yeter mi? Yetmez. Ve cedde, talep ettiğini kazanmak için çalışır, gayret eder, elinden geleni ortaya koyarsa vecede, o zaman bulur. Şimdi bir kere talebe meselesinde sıkıntı var dünyada. Bazı insanların büyük bir kısmı talebi Allah değil. He? Enel matlubu fetlubni tecidni. Ya beni talep et. Efendim, Fetlubni tecidni, o zaman beni bulursun. Ama adamın talebi Allah değil. Adamın talebi ne? Kasam dolsun, masam dolsun, rütbe gelsin, riyaset gelsin, kışlığım var, yazlığım olsun, evim küçük, evim büyüsün, arabanın modelini yükselteyim falan. Bir sürü be. Talep bunlar. Bu bir kısım, bunu kaldır zaten kenara koy. Ha, şimdi men talebe şeyen, biz elhamdülillah talep edenlerden miyiz? He? Allah'ı bilelim, Allah'ı bulalım, Allah dostu olalım diyor muyuz? Efendim? Ya niye korkuyorsunuz ya? <laughs> İmtihan için sormuyorum. Öyle diyor muyuz, demiyor muyuz? Söyleyin bakayım. Diyoruz ya, öyle diyoruz. Yani bizde elhamdülillah talebe var. Bizdeki eksik ne? Talep yeter mi peki? Yetmez. Men talebe şeyen. Biz talep ettik elhamdülillah. Ama bir de ne var? Ve cedde. Yani talepten sonra çalışmak var. Bizde cedde var mı? Bizde de cedde yok işte. He? Bizde talebe var ama cedde tam yok demeyelim de ceddede eksiklerimiz var. Onun için vecede yapamıyoruz. Onun için bulamıyoruz kardeşlerim. Allah'ın tamamına erdirsin inşallah. Burada kalsın. Daha sonra devam edelim inşallah. Şimdi hemen efendim hiç zaman geçsin istemiyorum da. El mektubu thalithu ve semanun, 83. Mektup ila Bahadır Han. Bahadır Han'a gönderilmiştir. Fi tahridi ala cem'i beyne cem'etey. Efendim iki şeyi cem etmeye teşvikin beyanı hakkındadır. O iki şey de nedir? Ez-zahiri vel batın, zahiri ve batını bir araya cem etmenin beyanı hakkındadır. Neyle beraber? Maal istikameti ala şeriati vel hakikati. Şeriat ve hakikatte istikamet üzere olmakla beraber. Razakakumullahu subhanehu en necate min taallakati şetta. Allahu Teala sizi çeşitli şeylerle ilgi kurmaktan fazl-ı keremiyle kurtarsın. Kalbimizin Mevla'dan başka şeylerle olan ilgisinden Rabbim sizi bizi kurtarsın. Amin. Ve cealekum ve kılsın mukbilen ala cenabi kutsihi ve tamamen kendi cemaline kalbimizin gözünü yönlendirsin Rabbim, çevirsin bil külliyeti tamamıyla.
Bi hurmeti seyyidil murseline, peygamberlerin efendisi olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine, aleyhi ve ala alihi mines salavati ekmeluha ve minet teslimati efdaluha. Onun ve alinin üzerine salatu selamların en kamili, en tamamı olsun. Bir şiir, bir ifade almış burada. Men kâne fi kalbihi mithqalu hardeletin sive hevel hakki falem ennehu meridun. Allah Allah. Men her kim ki kâne varsa fi kalbihi kalbinde mithkalu hardeletin, hardal tanesi kadar varsa, kimin artık kimin, herkes kendini bilir. Ne varsa sive hevel hakki, Mevla'dan başka şey, kalbinde Mevla'dan başka hardal tanesi kadar bir şey olan falem, bu adam bilsin ki ennehu meridun, bu adam hastadır. Şimdi aramızda sağlam kim var? Bir elini kaldırsın. He? Elhamdülillah sağlamlarla beraberiz. Peki hemen bir satır okuyorum bırakıyorum. İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu adam olmak için önümüze iki tane şey koyuyor. İki şey bak, çok değil. Bu ikisini yap, Allah'ın has kulu ol. Bir, ve tahliyetu zahiri bi şeriatil garrai. Birincisi dışımızı parlak güneş gibi olan şeriatle süslemek. İkincisi ve rabtul batini ale devami billahi emrun azimun. Dışımızı şeriatle süslemek, iç dünyamızı da devamlı olarak Mevla'ya bağlamak, bu işte en büyük iştir diyor İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu. Ne demek istiyor? Daha sonraki inşallah buluşmalarımızda bunu biraz daha açıklayacağız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Hadi işrakları.